Merhaba Rastgele TV izleyicileri, videoma hoş geldiniz. Bugün kayıkla serpme atmayı göstereceğim size. Kayıkla serpme atarken nelere dikkat etmeliyiz, ne yapmalıyız onları göstereceğim size. Bir de tutabilirsek nasıl balık çekeceğiz, nelere dikkat etmeliyiz balık çekerken, elimden gelince onları anlatmaya çalışacağım. Bir kayığımız var burada, bir de gölümüz var. Buralardan nasıl dikkatli bir şekilde serpme atılır, elimizden geldiğince onları anlatacağız. Hep kıyıdan anlatmıştık. Bugün de bir Mert arkadaşımın kayığı vardı. Onu aldık. Onunla da bir açılış yapacağız bakalım. İnşallah balık tutabiliriz. Biz de sizlere anlatabiliriz. Evet, Mert arkadaşımız kayığını hazırlıyor şimdi. Suları boşaltıyor. Açılırken herhangi bir sıkıntı yaşamamak için. Evet, küçük bir kaza. <laughs> Mert hocam, neden suyu boşaltıyoruz? Yani bunda bir şey var mıdır? Anlam var mı suyu boşaltmanın?
Suyu boşaltırsak kayaya yön vermemiz daha rahat olur.
Evet.
Ve suda daha rahat hareket edebiliriz.
Ağırlık da tabii önemli değil mi yani? Kaya ağırlık yapmaması açısından. Evet arkadaşlar, beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sizin için elimizden geldiğince eğitim amaçlı serpme atma videoları çekeceğiz bugün. Siz de bir like atıp yorum yapıp kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Şimdi yavaş yavaş açılacağız. Açılınca da daha detaylı videolar çekeceğiz sizlere. Evet, haydi bakalım videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi açıldık karadan. Suda serpme atmayla alakalı size birkaç bilgi vermek istiyorum. Suda serpme atarken ilk önce dengemize çok dikkat etmeliyiz. Yani şu şekilde tutmayacağız. Şu şekilde tutarsak düşme ihtimalimiz yüksek. Çünkü sallantı oranı çok yüksek oluyor kayıklarda. O yüzden ayağımızı biraz daha açılı tutacağız. Atarken de Allah korusun herhangi bir denge kaybedip suya düştüğümüzde en önemli önceliğimiz bundan kurtulmak. Yani serpmeden kurtulacaksınız. Eğer serpmeden kurtulmazsanız serpmeyle birlikte yere çakılırsınız. Yere çakıldığınız zaman da heyecandan bunu çıkartamazsanız büyük sıkıntılar doğurabilir sizin açınızdan. Ondan dolayı bunları atarken dikkat etmemiz gerekiyor. Haydi şimdi biraz daha açılıp serpme atmaya başlayalım. Ama bak soldan gidelim sanki. Çünkü sağda balık tutanlar var. Soldan götürelim.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya bir tane atacağız kıyılara. Dediğim gibi ayaklarıma bakmanıza fayda var. İlk önce ayağımı açıyorum. Buradan bir tutam alıp aynı şekilde omzuma atıyorum. Şuradan bir tutam alıyorum. Hep ayaklarım açık şekilde bu şekilde atıyoruz. Çekerken de arkadaşlar yavaş yavaş eğilerek serpmemizi toparlıyoruz. Evet, herhangi bir şey çıkmıyor. Bir tane, evet.
Var var.
Bir tane levreğimiz var. Küçük. Evet. Küçük bir levrek. Bunları kesinlikle alıkoymadan suya geri iadesini yapıyorum. Yine sollu devam edelim. Aman diyeyim. <laughs>
Birbirimize doğru biraz daha açılı. Evet.
Evet. Buradan atması da biraz dikkatlilik gerektiren bir şey ama zevkli de bir şeydir ayrıyetten. Bayağı derin yalnız buralar. Çekerken yine dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, herhangi bir şey yok burada. Şimdi tam Mert, biraz daha şu taraftan şu alana atacağız. Dümdüz ilerleyelim. Aynen oradan vuralım. Evet, şurası güzel bir alan.
Burada dengeyi kurmak da tabii o kadar önemli. <laughs> İlerleyelim. Evet, burada da herhangi bir şey çıkmadı. Evet, bunu hem süren için yorucu hem atan için yorucu. Evet, buralarda da boş. Şuradan mı? Haydi bakalım. Şurası güzel bir yer. Güzel açıldı. Evet, buradan da herhangi bir şey çıkmadığı gibi. Evet.
Bugün nasibimiz kapalı.
Evet. <laughs> Bizim derdimiz balık tutmak değil. Eğitim amaçlı. Biraz daha şöyle eğitmemiz gerekiyor. Dediğim gibi dikkat etmemiz gereken unsurların başında kesinlikle denge kurmak geliyor. Dengemizi kesinlikle iyi kurmalıyız. Evet. Söğütün altına doğru gideceğiz.
Şuradan evet. Şimdi önümüze güzel bir yerimiz daha var şurada. Oraya doğru geçeceğiz. Aynen, süper Mert hocam. Biraz daha çevirelim. Süpersin. Biraz daha, evet. Süper. Aynen bu şekilde. Aynen evet. Sollu bu taraftan bu taraftan hızlı hızlı hızlı. Yanlış gidiyoruz herhalde. <laughs> Rüzgar olduğu için evet yine <laughs> biz hazırlığımızı yaptık ama
Rüzgarın azizliği. Evet Serhat hocam hem çekiyor hem tutuyor.
evet. Ben rafting rehberliği yapmışım. Biraz dümenim iyidir o anlamda.
Kaç sene hocam?
Kaç sene, yaklaşık 4 sene yaptım lise zamanımda. Kaptan Jack Sparrow güvertede. <laughs> Evet, şuraya bir atabilirsek şurası aslında bayağı güzel gözüküyor. Evet, güzel bir şekilde açmaya çalıştık. İki tane küreğimiz olmadığı için tek taraflı dümen vermek de zor. Burada şey yaparak biraz Mert hocam, biraz ben. Evet, aslında tam buraya atmak istemiştim. Burası çok güzel bir yerdi.
Serhat hocam siz Kurtlar Vadisi kayıkçının hikayesini biliyor musunuz?
Ha, hayır. Dinlemek isterim.
Sen o kayığa bindin ya.
<laughs> Bilmesek iyi derler. Evet. Burada ayrıca Mert hocama teşekkür ederim yani. Kayık bizim için bugün hem bize kullanımımızı açtı. Sağ olsun bizim için de hem dümen veriyor, yoruluyor. Onun için ayrıca teşekkür ederiz. Bütün like'lar Mert hocamıza gelsin o zaman. <laughs> Evet. Şimdi daha detaylı bir şimdi tamamen bir daha göstereceğim sizlere.
Serpmemizi yine aynı şekilde karada olduğu gibi boy hizamıza getiriyoruz ama burada dikkat etmemiz gereken birinci husus ayaklarımızı açıp dengemizi iyi kurmamız gerekiyor. Ondan sonra serpmemizi atacağız. Yine buradan bir tutam alıyoruz omuzumuza. Bir tutam ortadan alıyoruz. Yine karada gösterdiğim şeklin aynısı. Ondan sonra şu şekilde. Evet, denge çok önemli. O şu şekilde atıyoruz. Ondan sonra çekerken de biraz oturmasını bekleyeceğiz. Çünkü burası bayağı bir derin. Çekerken de yavaş yavaş toplayacak şekilde çekiyoruz. Evet. Yine bir şey çıkmadı. <laughs> Çünkü altı çok otla kaplı olduğu için çok fazla balık ortalarda yazıyor. Ortalarda çok derin. Çok derin olduğu için de bizim serpmemizin kilogramı az. 5 kiloluk. Ondan dolayı çok burada iş yapamıyor. Ama bu şekilde atabilirsiniz rahatlıkla. Ama dediğim gibi çok dikkatli olacağız. Allah korusun suya düştüğümüz anda kesinlikle ama kesinlikle serpmeden kurtuluyoruz. Bunu atacağız. Bunu eğer atmazsak bu bizi dibe batırmaya çalışır. O da bizim için çok büyük sıkıntı doğurur. Kesinlikle yüzmeyi bilmeyen arkadaşlarım bu şekilde açılmaması gerekiyor. Çünkü sadece yüzmeyi bilmek önemli değil, soğukkanlı davranmak da önemli burada. Neden? Allah korusun herhangi bir düştüğünüzü buralar derin yerler. Derin yerlerden dibe doğru gideceksiniz. Orada ne yapmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Ondan dolayı çok dikkatli olmakta fayda var. Bilen kişiden açılması da fayda var. Haydi bakalım videomuza devam edelim. Evet, şimdi atmıştık buraya. <laughs> Geri çekeceğiz. Mert hocam bizi de gösterebilirse. Bir yandan dümen veriyor, bir yandan da kameramız onda. O çekiyor bizim. Evet, aynen böyle kıyılardan götüreceğim. Evet, bakalım burada var mı? Burası tam bir körfez ağzı giriş çıkışı. Buradan ümitliyiz. Evet, burada da yok. Tabi burada kayıkla gittiğimiz için oradan da ses yapıyoruz yani o da önemli. Bir de dur hocam, bir de şöyle bir tane daha deneyelim bir.
Güzel gitti tam ağza doğru. Evet, burada da bir şey çıkmadı. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Elimizden geldiğince sizlere nasıl serpme atılır, nelere dikkat etmeliyiz onu gösterdik. Bir tane küçük levrek tuttuk. Rüzgar da çok olduğu için bizi yoruyor rüzgara karşı gitmek. Ondan dolayı yavaş yavaş kıyımıza yaklaştık. Sizlere teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. İnşallah eğitici bir video olmuştur. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Buradan Mert hocama da teşekkür ederim. Bizleri kırmayıp geldiği için. Hoşça kalın.